Haftanın son çalışma gününden herkese merhaba. Bugün kendini kabul etmek konusunda bir ses kaydı dinliyor olacaksınız. Hatırlarsanız bizim setup cümlesinde kullandığımız standart bir olumlama ifadesi var. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum, seviyorum ve onaylıyorum şeklinde. Bu birçok kişiye anlamsız gelir ve çoğu kez bu konuda bir dirençle karşılaşırız. Şunları çok sık duyarız. Örneğin bu sorun devam ederken kendimi nasıl kabul edebilirim? Ya da işte ancak sorunumu çözersem kendimi kabul ederim. Ya da bu soruna rağmen kendimi kabul etmek çok tuhaf olmaz mı? Eğer kendimi kabul ediyorsam niye değişmek istiyorum ki? Ya da kendimi her şeyimle kabul etmek anlamsız geliyor gibi. Gerçek değişimler biz kendimizi gerçekten her şeyimizle kabul ettikten sonra, yani bir anlamda kendimize insan olma hakkını verdikten sonra başlar. Kendini kabul etmek demek, yanlışını da kabul etmek ve yanlışını değiştirmemek anlamına gelmez. Kendini kabul etmek demek, her şeye rağmen bir bütün olarak kendini sevmek ve değişim istemektir. Değişimi hak ettiğini bilmektir. Her kim olursak olalım, her ne yapmış olursak olalım, değişim hakkını kendimize vermektir. Yani önce değişeyim, sonra kendimi kabul edeceğim demek, değişimin önüne kocaman bir engel koymak demektir. Bunu şu anda bana bu sıkıntıları yaratan kalıplarımı kabul edip fark ettikçe, anladıkça değişiyorum. Kendime insan olma hakkını veriyorum şekline çevirmemiz çok daha doğru bir bakış açısıdır. Kendini kabul etmek demek, yüzleşmemiz gereken gerçekler ile samimiyetle yüzleşmek, kendimize karşı dürüst olmak demektir. Kendini kabul etmek, başkaları tarafından onaylanmayı veya onaylanmamayı önemsemeksizin kendinle bütünleşmektir. Kabul etmek, görmek, bilmek, farkında olmaktır.
Anlamamız gerekenleri anlamak için çaba göstermektir. Bu anlamda baktığımız zaman kendini kabul etmek değişimin ön koşuludur. Kendini kabul etmek, hissettiklerinin, davranışlarının ve düşüncelerinin farkına varmaktır. İçtenlikle, samimiyetle ve dürüstçe kendinin farkında olmaktır. İşte değişim böyle başlar. Kabul etmek, değişimin olmasını istememek anlamına gelmez. Sadece kaçmadan ve inkar etmeden gerçeği kabul etmek anlamına gelir. Yani ben buyum ve gerçeği inkar etmiyorum, onu kabul ediyorum demektir. İşte bu yaklaşım gerçeğe saygıdır. Çünkü gerçekliğini inkar ettiğimiz şeyleri değiştirmek mümkün değildir. Ancak kendimizde kabul ettiklerimizi iyileştirebiliriz. Reddettiklerimiz ise sorun olmaya devam ederler. Ve bazen kendimizle yüzleşmek, farkında olmak sanki ürkütücü bir süreçmiş gibi gelebilir. Bu nedenle bilinçaltında otomatik olarak kendini kabul etmeme programı işler. Bilinçaltı bu programı kendiyle yüzleşmenin sıkıntılarından kurtulmak için otomatik olarak devreye sokar. Aslında kendini kabul etmemek bilinçaltı için çok tanıdık bir programdır. Çünkü çok erken yaşlardan itibaren olduğumuzdan farklı olmamız gerektiğini öğrenmeye başlarız. Doğal davranışlarımız eleştirilir, hata yapmamız kabul edilmez. Belki başka çocuklar gibi olmamız beklenir. Çok erken yaşlardan beri kendimizi kabul etmemeyi öğrenmişizdir. Bütün problemler bir şekilde bizim gelişim sürecimizin erken dönemlerinde doğal gelişimimize yapılan müdahalelerden ve engellemelerden kaynaklanır. Bu müdahaleler sonucunda biz de kendimizi reddetmeye başlarız. Kendini kabul etmeme programını tersine çevirerek kim olduğumuz ile ilgili değişik yönleri fark edip, anlayıp, kabul ettikçe iç dünyamız zenginleşir, iç kaynaklarımız çoğalır, problemleri çözme ve yaşamın temel zorluklarıyla baş etme gücümüz artar.
Ben Doktor Sevilay Eriş, Doktor Bülent Göktuğ Uran'ın EFT ile İyileşiyoruz, İyileştiriyoruz adlı kitabından bir özet size aktardım. Çok keyifli bir gün, çok keyifli bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.